Nabzı 40'a düştü.
Yani yüksekti nabzı.
35'e kadar indi.
Ne oluyor? Ne oluyor kocama?
Dışarı çıkar mısınız lütfen? Leyla Hanım lütfen dışarı çıkar mısınız?
Buyurun lütfen siz dışarı alalım. Tamam, tamam.
Nabız tekrar düşmeden atropin verin.
3 cc verdik zaten.
Yetmemiş belli ki. Biraz daha verin.
Nabzı stabilize edemiyoruz.
Ne yaptınız bu adama?
Kayık salat verdik. Yalnız ilginç bir şekilde nabzı uçuşa geçti ve potasyum değerleri yükseldi.
Kayak salat buna neden olmaz.
Ama bir şey neden oldu. Durumu stabil olunca bana haber verin. Tantuni.
Evet. Acıkmışsındır dedim. Ne zamandır da yemiyoruz.
Hayırdır? Sen otelden eve dönmemiş miydin? Dışarıda yemek falan.
Ya Aslı geç çıkacakmış. Ben de kaptım tantunileri. İki laf ederiz. Gel.
He. Acaba sen şu cuma günkü konuşmana mı hazırlansaydın?
Ya hallederim ben, o kadar mühim bir şey değil.
Mühim değil. Uğruna Şimşek'in koşusunu kaçırıyorsun.
Ya doktor daha önceden söz verdim dedim. Hayır, söz vermemiş olsam tamam. Yapma lütfen ya.
Tabii canım sen gözün kapalı bile anlatırsın. Öyle değil mi?
Gel hadi.
Konu neydi bu arada?
Ne?
Konu.
Bağırsak kanseri.
Ben hala anlamıyorum. Adamın nabzı niye yükseldi?
Onu çözünce olayı çözeceğiz zaten abiciğim.
Ne habersiniz?
Gördüğün gibi sen.
Gördüğünüz gibi.
Seninkinden haber var mı?
Stabil. Yani kafam orada zaten, şu kahveyi içeyim yine gideceğim bakmaya.
Ya Zeynep, Cuma günü kaçta alayım seni? Kaçta seminer?
Ha, o vardı değil mi ya?
Hı hı.
Ya ben onu
Ne dedik ya, beraber gideriz, ben seni alırım dedim.
Ya Emre ben ona gelemeyeceğim. Benim başka bir işim çıktı. Sana söyleyecektim de.
Peki. Sıkıntı yok.
Ama sen benim yerime de dinle, olur mu?
Tabii. Dinlerim. Dinlemez miyim?
Gideyim ben. Aklım kadında şimdi. Hadi görüşürüz.
Ne? Yok bir şey. Yok ki zaten bir şey. Hadi abiciğim gidelim.
Murat nerede? Koltukta uyuyor. Saat kaç? 3. Saat kaç? Sabahın 3'ü. Az önce sordun söyledim ya, hatırlamıyor musun? Ben hatırlamıyorum. Aylin? Aylin! Aylin! Aylin!
Ne oluyor?
Yine uyudu. Uyandırmaya çalışıyorum. Aylin! Aylin uyan Aylin!
Aylin.
Aylin!
Aylin aşkım.
Hocam ne oluyor? Solunum açık, nabız normal. Hemen bir tansiyonunu ölç. Göz bebekleri tepki veriyor.
Ne yapıyorsunuz?
Acıya tepki vermiyor.
Ya ölüyor mu?
Bilmiyorum. Komaya girdi.
IV kloramfenikol verilen bir hasta neden komaya girer?
Hastada tüleremi yok.
Aşırı uyku şikayetiyle geliyor. Hastaneye yatırılıyor. Ne olabilir?
Afrika uyku hastalığı.
Hocam adama da sorduk, kadına da. Birbirlerini aldatmadıklarını söyledi ikisi de. Yani kadına hastalığın bulaşmış olması mümkün değil.
Zeynep, bir kere daha söyleyeyim mi? Herkes yalan söyler.
Hocam bu durumda adam yalan söylüyorsa karısını öldürüyor demektir ama.
Hadi sen git dinlen biraz. Canın çıktı, çok yoruldun. Ben konuşurum. Hadi. Selam. Doktor Ateş Hekimoğlu. Karınızda Afrika insan tripanosomiyazisi var. Uyku hastalığı.
Olamaz. Nasıl olur? Bakın daha önce de söyledim. Ben karımı aldatmadım.
İnanıyorum ben size.
Ben de karıma inanıyorum.
Bakın, bu hastalığın tedavisinde melarsoprol diye bir ilaç kullanılır. Ağır bir ilaç, ağır yan etkileri var. Ölüme kadar gidebilir. Bunu karınıza verebilmem için sizin izin kağıdı imzalamanız gerekiyor.
Ama öleceğini bile bile bana niye yalan söylesin ki?
Vallahi ben hastaların neden yalan söylediklerini sormam. Sadece hepsinin yalan söylediğini varsayarım.
Neden yapsın ki bunu? Neden yalan söylesin?
Sizi korumak için. Eğer evlendiğinizden beri karınızın sizi hiç aldatmadığını, size sadık kaldığını düşünüyorsanız ben yanılıyorum demektir. Ama küçük bir olasılık bile varsa, içinizde bir şüphe varsa tedaviye hemen başlamamız gerekiyor. Yoksa karınız yarın sabaha kadar ölmüş olabilir. Bu kadar güveniyor musunuz karınıza?
Tedaviye hemen başla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.